Büyükşehir Belediyesi'nin vatandaşla üreticiyi, yani herkesi mutlu eden bir sosyal belediyecilik örneği var. Halk ekmekle başlamıştı bu. Uygun fiyatla ekmeği vatandaşla buluşturuyordu Büyükşehir Belediyesi. Daha sonra geçtiğimiz yıllarda halk süt eklendi bunun yanına. Halk sütün yanında da halk yumurtayla devam etti bu süreç. Dolayısıyla hem sağlıklı hem de ekonomik olarak piyasadan çok daha uygun olan ürünleri çiftçiler de, yani üretenler de belediye ile paylaşınca mutlu oluyorlar. Tüketiciler de haliyle ucuza sağlıklı ürün alınca mutlu oluyorlar. İşte bu halkaya ürün gamında yenileri eklendi. Bundan böyle halk ekmek, halk süt büfelerinde halk peynir ve halk tereyağı da tüketiciyle buluşacak.
Kırsal kalkınmayı destekleme projeleriyle ekonomik olarak zor günlerden geçen üreticiye destek olan Büyükşehir Belediyesi, üretici ile tüketici arasında köprü görevi göreceği yeni bir projeyi daha hayata geçiriyor.
Ve Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin son yıllarda halka ucuz, kaliteli ürünler hem üretmekte hem de satmakta göstermiş olduğu planlı çalışmayı bugün bunun bir numunesini burada görüyoruz.
16 Haziran Çarşamba günü itibariyle içinde buzdolabı bulunan 28 halk market büfesinde ve üretici marketlerde tereyağı, lor peyniri ve kahvaltılık taze peynir satışı da başlıyor.
İşte halkçılık bu, halkçı belediyecilik bu. Baktım ki bütün satılan gıda maddelerinin üzerinde mutlak surette üretici kooperatiflerinin, köylülerimizin kendi aralarında organize olarak kendi liderlikleri altında ürettikleri ürünlerin raflarımızı doldurduğunu gördüm. Yani
Üretici marketi ziyaret ederek Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı ve Halk Ekmek Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Deniz Kaplan'dan ürünler hakkında detaylı bilgi alan Başkan Büyükerşen, projede emeği geçen herkese teşekkür etti.
vitrinlere baktığımız zaman yavaş yavaş buzdolabı vitrinlerinin Büyükşehir Belediyesi'nin ürettiği ve ucuza sattığı çok kaliteli, çok sağlıklı gıda maddelerini taşıdığını görmekte bahtiyarlık duyuyorum. Diyorum bunu yapan arkadaşlarımızı. Hakikaten bu ekonomik krizde, bu salgın döneminde vatandaşların işsiz, gelirlerin az olduğu, geçim seviyesinin altında vatandaşlarımızın da olduğunu düşünerek maliyetine üretip de sattıkları son derece kaliteli, hiçbir katkısı olmayan, içinden yağı ve faydalı maddeleri alınıp da piyasaya sürülenlerden, yani o benzerlerinden çok farklı ve maliyetine fiyatlarla vatandaşa intikal ettirme gayreti içerisinde olan üretici marketlerimizin giderek çoğalmasını istiyorum ve tavsiye ediyorum arkadaşlarıma.
Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, Eskişehirlilerin halk ekmek, halk süt ve halk yumurtaya olduğu gibi bu ürünlere de ilgi göstereceklerine inandığını belirtti.
Güzel.
Ben bugün bizim eve de alışverişi buradan yaparak başlayacağım. İlk siftahınız olsun. Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Bol bereketli olsun.
Afiyet olsun hocam.
Ürünlerin fiyatları hakkında bilgi veren Büyükşehir Belediyesi yetkilileri ise 500 gram pastörize tereyağının 35 TL'den, 500 gram yayık tereyağının 40 TL'den, 500 gram kahvaltılık taze peynirinin 22 TL'den ve 500 gram lor peynirinin ise 8 TL 50 kuruştan satılacağını ifade ettiler.